Hani bebek siz anlamadığını zannediyorsunuz ama emerken bile annesiyle geçirmiş olduğu o özel anı veya alt değiştirirken işte ulu orta değiştirilmemesi, mümkün mertebe aynı yani ebeveyni tarafından altının açılması ve değiştirilmesi ve mümkün mertebe bunu işte hani çalışıyorsa ebeveyn ve ikinci derecede hani kimler bakacaksa sadece bakımını üstlenmiş kişinin, yani sürekli değişen kişiler değil, sabit ve belli sınırlı sayıda insanın sadece yapmış olduğu bir yardım, destek, hizmet adına her ne derseniz deyin çocukla ilgili bu şekilde olması lazım. Peki bu sürecin içerisinde başka ne olması lazım? Mesela çocuk küçükken işte ne bileyim çocuğun bedenine mecburen, yani o bizim bakımımıza muhtaç. İster çocuğumuz olsun, ister torunumuz olsun, ister yeğenimiz olsun ya da baktığımız bir çocuk olsun. Çok seviyor olabiliriz ama bazı bölgelerde, bazı yörelerde küçük çocuk sevildiği için işte poposuna, mahrem yerlerine özel bir şekilde yani dokunarak, okşayarak, öperek, hatta ısırarak çocuğu bir şekilde hani sevdiğini zannediyorlar ama aslında bu çocuk için son derece olumsuz, mahremiyet alanını da daha dünyaya geldiği andan bu sınırları aşan, ahlak ve edep sınırlarını da aşan bir takım davranışlar bunlar. O nedenle sevgimizin de bir üslubu, bir biçimi olması lazım. Yani bu çocuğun mahrem alanına dahil olarak anlamadığını da zannederek çocuğun bedenine zorunlu ve mecburi olarak dokunduğumuz şartların dışında sevgiyle dokunmaktan bahsetmiyorum bakın. Bu biraz daha farklı bir dokunma biçimi benim söylediğim. Bu sevgi değil yani, sevgiyle dokunma demek değil bu. Bundan bir adım sonrasında çocuk büyürken çocuğun ilk öğrenmesi gereken şey ne dedik? İşte tuvalet alışkanlığı başladığında herkes de tuvalete gitmemesi lazım. Becerebildiği andan itibaren mümkün mertebe çocuğun yalnız başına tuvalet ihtiyacını giderebilme öğretisini herhangi bir şiddet, baskı unsuru içermeden, duygusal olarak da çocuğu kesinlikle zorlamadan, hazır olduğunu hissettiğiniz anda, hazır olduğunu gördüğünüz anda çocuğun tuvalet alışkanlığını ve onun akabinde de yardımsız olarak, yani yanında bir başkası olmadan tuvalet alışkanlığını kazanmasına yardımcı olun. Bu aşamadan sonra da artık çocuğun yavaş yavaş şey aşaması gelir. Yani başkalarının da sınırları olduğunu, mahremiyet alanı olduğunu öğrenmeye başlar. Yani annesi babası en yakını olsa evin içinde bile veya kardeşleri varsa, abileri falan varsa onlar tuvaletteyken veya onlar işte banyo yaparken onların yanında bulunmaması gerektiğini, bulunamayacağını, onların da sınırı olduğunu, kendisinin de sınırlar koyabileceğini, onun işte o tuvalete giderken onun yanında ihtiyacı olmadığı müddetçe ve ihtiyacı olduğunda da sadece bu ihtiyacı gidermekle mesul kişilerin dışında, yani birincil derecede bakan annesi, babası ve diğerlerinin dışında herhangi bir kimsenin tuvalete yanına giremeyeceğini, ona banyo yaptıramayacağını çocuğun yavaş yavaş öğrenmesi lazım.
İlk öğrenecek olduğu şeylerden biri hayır demek. Çocuk için işte hani aile içinde eş, dost, akraba, komşu, hatta sokakta önüne gelen herkesin çocuğu istediği gibi sevemeyeceğini hem başkaları bilmesi lazım hem de çocuğun bilmesi lazım. Bizde şey çoktur işte, yani hani çocuk eğer öpmek istemezse, öptürmek istemezse, dokunmak istemezse, dokundurmak istemezse kendine, aslında çocuklar buna daha böyle nasıl diyeyim, hani böyle bilinç altında kodlanmış gibi çocuklar ilk başta tepki gösteriyor. Yani çocuğun o sınırlarını aştıran çoğunlukla anne baba veya yakınındaki büyükler oluyor. İşte amca seni sevsin, işte ne bileyim hani teyze seni öpsün, ne var bunda, veya işte öp teyzeni falan gibi çocuğun bedensel sınırlarını aşmaya zorlayan, onun mahremiyet duygusunda kısmen kayıplara yol açacak olan davranışları maalesef ilk önce birincil derece onu korumakla sorumlu. İhmalden, istismardan, tacizden, her şeyden korumakla mesul olan aile maalesef bu kapıları açıyor. O nedenle ilk önce çocuklukta bunları dikkat ederek başladık. Çocuk hayır demeyi öğrendi. Hayır dediğinde biz onun hayırına saygı duyduk. Ama çocuk hayırı doğru öğrenmesi lazım. Yani biz mesela bir konuda hayır dediğimizde biraz zorlandığımızda, yani bizi biraz zorladığında biri, eğer bu hayırımız evete dönüyorsa bizim çocuğumuz hiçbir zaman kolay kolay hayırın ne olduğunu bilemeyecek. Yani hayır demek hayır demektir. Bunun bilinmesi lazım. Yetişkinlikte de buna göre, yani oğullarımızı ve kızlarımızı işte hani şey vardır böyle çok romantizm adı altında filmlerde, dizilerde gösterilen bir şey vardır. İşte hani kız istemese bile kızın istememesi aslında istiyorum demesidir gibi bir algı oluşturuluyor ve bunun akabinde de buradan cüretlenen, buradan kendine alan bulan erkekler hani o hayır dese bile aslında onun gönlü olduğu düşüncesiyle her türlü cinsel şiddete varıncaya kadar alan ihlalini doğuran sebepler buradan başlıyor. O nedenle yapmamız gereken, bize düşen ilk şey anne baba olarak hayırın hayır olduğunu kendimiz yaşayarak göstermek, çocuklarımızın da hayır cümlesine mümkün mertebe riayet etmek. Eğer hayır dediği konuyla ilgili aşılması gereken bir mevzu varsa çocuğun anlayabileceği dilde ona bunu izah etmek. Kesinlikle tekrar ediyorum, hayırı daha baştan öğrenmemiş olan çocukların ilerideki ilişkileri hiçbir şekilde sınır bilmez, sınır tanımaz, sınır koymaz. Hem eşiyle arasında sorunları olacak, ilişkisinde sorunları olacak, hem de kendi ailesiyle sıkıntılar, sorunlar yaşayacaktır. Peki başka ne söyleyebiliriz bu konuda? Kendi özel alanımızı, başkalarının özel alanlarını ifade eder mahremiyet.
Sınırlardan ibarettir. Bakın, mahremiyet sınırlardan ibarettir. İşte nedir? Hani çocukları ilk önce okullarda dediğim gibi hani öğretirler. Şöyle elini kolunu açtığı zaman nereye kadar ulaşıyorsa aslında o alan çocuğun mahrem alanıdır. Yani o alanın içine bir gireceği zaman daha çocukluktan itibaren izin alması lazım. Yani sana dokunabilir miyim? İşte seni öpebilir miyim? En yakını bile olmuş olsa izin almadan kesinlikle çocuğa o mahrem alanının içine hiç kimsenin dahil olmaması lazım. Peki mahremiyet dediğimizde ne tür mahremiyetler var? Bedensel mahremiyet. Biz şimdi daha çok bedensel mahremiyetle başladık. Mekan ve eşya mahremiyeti. Nedir mekan ve eşya mahremiyeti? İşte bize ait olan eşyaları veya evimiz, artık işte bir odamız var. Çocuklar daha çoğunlukla işte çocukluktan itibaren eski zamandaki gibi değil. Artık bütün çocukların neredeyse kendine ait özel bir odası. Böyle bir şey mümkün değilse bile en azından bir işte yatağının olduğu, çalışma masasının falan olduğu, kendine ait eşyalarının olduğu özel bir alana sahip. O nedenle o özel alana girerken, o özel alanda işte bir şeyler yapacaksak, değiştireceksek bunlara dair de ilk önce bizim bu sınırlara dikkat etmemiz lazım. Yani mesela bu sınırlara dikkat etme konusunda en çok sorun yaşayan anneler biraz şeydir, yani obsesif takıntıları çok fazla olan, temizlikle, titizlikle, düzenle ilgili takıntıları çok fazla olan anneler, çocukların özellikle ergenlikle beraber artık hani çok da çekmecelerine, dolap içlerine dahil olmamaları gereken zamanlarda çocukların odalarını ve hayatlarını sürekli kendilerinde düzenleme yetkisi görmesiyle böylece sınırsız bir anneler bunu daha çok yapıyorlar. Onun için hep anne diyeceğim bu konuda maalesef. Sınırsız bir anne çocuk ilişkisi başlıyor. Ne oluyor? Çocuğun kendine ait odası olsa bile o odadaki hiçbir şey onun güvenebildiği, kimsenin dokunmayacağı, kimsenin karıştırmayacağından emin olduğu bir alan olmaktan çıkıyor.